İşin inceliklerini uzmanına sormaya devam ediyoruz. Sıradaki röportajımız sizlerle.
Efendim, başarılı girişimde bulunmak isteyen herkesi ekran başına davet edelim. Pazarlama stratejilerinin en etkili yöntemleri nelerdir? Teknolojinin pazarlama stratejilerine etkileri nelerdir? Onu konuşuyor olacağız. Pazarlama ve C R M uzmanı Elif Hanım yanımızda. Hemen kendisini tanıyarak başlayalım.
Elif Pehlivaner ben. yirmi yedi yıllık kariyerimin aslında son yirmi beş yılı ağırlıklı olarak C R M ve pazarlama teknolojilerinin yönetişimiyle geçti. Bunun dışında startup ekosistemlerinde pazarlama stratejilerinin nasıl kurgulanması gerektiği, marka konumlandırma ve C R M konularında gönüllü mentorluklar yapıyorum. Aynı zamanda üniversite öğrencilerine kariyer koçluğu yapmaktayım. Startup ekosistemi içerisinde ayrıca girişim koçluklarına da bir yandan paralelde devam ediyorum.
Elif Hanım, aslında çok uzun yıllardır kurumsal da bir hayatta hizmet veriyorsunuz. Şimdi bu alana olan ilginizi nasıl keşfettiğinizi de merak ediyorum. Nasıl başladı bu serüven sizin için?
Daha multidisipliner bir kişiliğim var. Aslında çok analitik konulara merakım çocukluktan da beri vardı. Verilerle haşır neşir olmam aslında beni analitik yolculuğa başlattı. Bundan sonra aslında birazcık da iletişim kabiliyetiyle ilgili bazı şeyleri de üzerine eklemeye başladım. İyi dinleyen bir çocuktum, iyi dinleyen bir çalışan oldum ve sonradan da verileri dinlemeye başladım. İletişim de burada çok önemli. Üçüncü bacak da aslında etkileşim bacağı. Üç tane konu benim çok ilgimi çekiyordu. Pazarlama etkileşimi de aslında analitik, iletişim ve C R M konularını tamamıyla birleştiren, bir de ekstradan da risk yönetimi, yani itibar riski, firma ve kurumların itibar riski gibi konular da var. Ne zaman hangi iletişim yapacaksınız, hangilerini yapmayacaksınız? Bu konular da aslında çok önemliydi. Bunlar hep benim merak ettiğim şeylerdi. Bunlar birleşince pazarlama etkileşimini oluşturdu diyebiliriz.
Harika. İlk etapta da aslında yeni girişimde bulunmak isteyenler için, e, söze başladım ama hali hazırda markasını kurmuş ve şu anda başarılı olmak isteyen de birçok marka olabilir. Şimdi burada pazarlama ve C R M uzmanının aslında neler yaptığını, o markaya ne gibi faydalar sağladığını da konuşmak istiyorum. Ne gibi artılarınız ve avantajlarınız oluyor?
Pazarlama teknolojileri çok değişti günümüz dünyasında. Artık bu yapay zekanın da hayatımıza girmesiyle birlikte, özellikle üretken yapay zekanın hayatımıza girmesiyle birlikte çok daha değişik teknolojileri de kullanma ihtiyacını beraberinde getirdi. Üretken yapay zeka aslında içerik üreten, aynı zamanda metinlerin dışında görsel içeriklerde üreterek aslında bütün firmaların hayatlarına girmeye başladı. Bunun dışında aslında pazarlama stratejisini müşterinin merkeze alarak başlatmak da çok önemli bir şey. Müşteriniz yeni geldiğinde sunduğunuz tekliflerle müşterinizin sizin firmanızla ilişkisi derinleştikten sonra yaptığınız teklifler, farklı ürünler kullanmaya başladıktan sonra yaptığınız teklifler, buradaki iletişim diliniz, burada önerdiğiniz teklifler aslında farklılık gösteriyor. Bu yüzden müşteri merkezli, çoklu kanallı, kanalların birbirini tamamladığı etkileşimleri yaratmak aslında firmalar için en önemli ipuçları diyebiliriz.
Peki kısa vadede ve uzun vadede ne gibi sonuçlar alıyor markalar?
Veriyi iyi okuyan, veriyi kendi eksenlerine daha yaklaştıran firmalar aslında daha hızlı hareket edebiliyorlar. İlk başta veri nasıl kullanılıyordu? Basit sorunları çözerek. Ne kadar müşterim var, kaç tane ürün sattım? Bunlar basit sorulardı.
Daha sonra birazcık daha soruları daha zorlaştırmaya başladık. Bu sepete bunları alan müşteriler başka neler alabilir? Daha neler mümkün? Neden vazgeçtiler? Funnel'ın hangi yerinde? Yani mesela bir e-ticaret sitesisiniz. Hangi ürünleri tercih ettiler? Hangi ürünleri sepetlerinde bıraktılar? Markanın kendisiyle olan yolculukları nasıl? Kanallarınızla ilgili yolculuklar nasıl? Soruları hem markanın dikeyinde hem ürünlerin dikeyinde farklılaştırarak aslında hikayeyi daha zenginleştirebilirsiniz. Verilere doğru soru sormak, verilerden çıkan sonuçları iyi kullanmak çok önemli.
Harika. Şimdi sizin bu yolculuğunuz aslında tamamen bir fayda sağlayabilmek. O yüzden de mentörlük yapıyorsunuz. Belki bu alana değil ama girişimcilik hayali olan, nasıl bir yol izleyeceğini bilmeyen birçok genç arkadaşımız olabilir. Neler tavsiye edersiniz?
Çok sevdiğim bir söz var, onu söyleyeyim. Hayat iyi kartlara sahip olmak değil, kötü bir eli iyi kullanma becerisi aslında. Girişimciler için aslında ihtiyacı tespit ettikten sonra ikinci adımda ben bu ihtiyacı nasıl yapılandırırım, buraya neler inşa edebilirim çok iyi dizayn edilmek zorunda. İyi bir girişimcinin doğru kişilerle bir arada ortaklık da yapması gerekiyor. Sadece bir bakış açısıyla aslında bu işler sonuçlanmıyor. Pazarlama etkileşimi açısından düşündüğünüz zaman da küçük adımlarla, etkili etkileşimlerle, çok daha az maliyetlerle, optimizasyonla, yapay zekayla, üretken yapay zekayla girişim yaptığınız ürünleri daha tanınır hale getirebilirsiniz.
Peki Elif Hanım, sizin bu yolculuktaki hedeflerinizde ve hayallerinizde neler var?
Ben aslında bu ülkedeki tüm profesyonellerin girişim ekosistemine destek olması gerektiğini düşünüyorum. Kendi bilgileriyle, yaptıkları işlerle girişim ekosisteminde hayatta tutunmaya çalışan yeni startup firmalara bilgileriyle, emekleriyle destek olmaları gerektiğini düşünüyorum. Benim hayalim bu aslında. Bütün girişimcilere bu yönden bir şans tanımak da lazım diye düşünüyorum.
Sektör ne olursa olsun, iş ne olursa olsun aslında bu söylediğiniz tavsiyeler çok önemli cümleler, çok önemli tavsiyeler. O yüzden çok teşekkür ediyorum size. E, ağzınıza sağlık diyorum ve kapatmadan varsa son sözlerinizi rica edeceğim sizden.
Ben teşekkür ederim. Bugün bütün kendi alanında profesyonellerin girişimci ekosistemlerine destek olacakları herhangi bir konusu olabilir. Bugün bir avukatsanız oradaki şirket kurma stratejilerine destek olabilirsiniz. Benim gibi marka ve pazarlama konusunda profesyonelseniz bu konuda konumlandırmada, stratejide destek olabilirsiniz. C R M uzmanıysanız verileri nasıl konumlandıracaklar, nasıl yararlanacaklar, bu konularda destek alabilirler sizden. Bugün farklı konularda, çok farklı disiplinlerde çok ciddi profesyoneller var Türkiye'de. Birlikten güç doğar aslında. Bizim bu ekosistemlere gönüllülükle destek olmamız, onların da yükselmesi hepimiz için bence çok kıymetli. Gönüllülük esas diyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık diyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, Elif Hanım'la sektörlerine dair çok değerli sohbetimizi sonlandırdık. Yine bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.